Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Yıldız. Ey tuturuban, sizlər üçün yep yeni möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. 20 möhtəşəm ən son yeni fotoqraflarından, karelərindən sizlər üçün özəbəttə görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalın biz nemede kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.